Ya veyleta leyteni lem ettehiz fulanen halila. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Diyor ki muhterem kardeşlerim, toplumla beraber yaşayabilmemiz açısından fertler ve toplumların içerisinde bulunmuş olduğumuz takdirde insanoğlunun mutlaka bir dayanağı vardır, bir dostu vardır, arkadaşı vardır, ahbabı vardır. Ve yevmul kıyamete zalim olan insanlar, gerek nefsine ya da insanlara zulüm yapmış olan insanlara, hakka uymamış olan insanlar ellerini ısıracaklar, adeta parmaklarını ısıracaklar. Ve kardeşlerim, keşke o Resul'e giden, peygambere giden yoldan biz de bir tutunabilseydik. Keşke biz de o peygamberle beraber olsaydık. O peygamberin emrettiği yolda biz de yürüyebilseydik ya. İnsanlar kıyamette onu diyecek. Ve arkasından diyor ki eyvah diyecek insanoğlu. Yani Mehmetler, Hasanlar, Aliler eyvah diyecek. Ne oldu eyvah? Keşke falancayı kendime dost edinmeseydim. Keşke falan kişiyi kendime dost edinmeseydim diyecek. Bir düşünün, kabirden çıkacak insanoğlu mahşere gelecek. En kötü arkadaşları var kardeşlerim. Onu yoldan çıkartmışlar bugüne kadar. Değil onu namaza götüren, zikre götüren, efendim camiye götüren, hatmeye götüren, bu sefer onu gayrimeşru yollara sürükleyen insanları görecek. Ayvah diyecek ya. Keşke falancayı falancayı kendime dost edinmeseydim ya. Ne yaptı bana? Beni haktan alıkoydu, Kur'an'dan alıkoydu. Keşke peygambere giden bir yolda ben olsaydım ya. Nedamete bak. Var mı bir faydası? Asla olmayacak kardeşlerim. Bu vesileyle Hasan-ı Basri rahimehullah büyük zatlardandır, hepimiz bilmekteyiz. Hasan-ı Basri bir ayet-i celilenin mealini, tefsirini okuyor. Hangi ayet arkadaşlıkla alakalı? Estaizu billah. فَمَا لَهُ مِنْ شَافِعِينَ وَلَا سَد۪يقٍ حَمِيمٍ. Onların ne bir şefaatçisi var ne de candan seven bir dostu var diyor ayet-i celile. Ne onları candan seven bir dostu var ne de bir şefaatçileri olacak. Bu ayeti okurken diyor ki kıyamet gününde Allah Azze ve Celle cennet ehlini cennete gönderecek. Cehennem ehlini de cehenneme. Ve insanoğlu dünyadayken hiçbir dert ve sıkıntıyı çekmediyse bile maddi anlamda, efendim ailevi anlamda hiçbir derdi yoksa, eğer namazı yoksa, Kur'an'ı yoksa, imanı yoksa o insanı cehenneme sokup çıkartacaklar. Diyecekler ki dünya hayatı nasıl geçti? Yani cehenneme sokulup çıkartıldı. 2 saniye, 3 saniye.
Diyecek ki dünya hayatım ancak ve ancak hüzündür, derttir, kederdir. Bütün yaşamış olduğu ferahlıkları, sururları, keyfi, zevki hepsini unutuyor kardeşlerim. Eğer iman yoksa. Ama iman-ı kamile sahip olan bir insan hep dert çekmiştir, sıkıntı görmüştür kardeşlerim, yokluk görmüştür ama Allah'ı asla unutmamıştır. Namazı unutmamıştır. Onu götürürler kardeşlerim, cennete sokup çıkartırlar. Dünya hayatın nasıl geçti 80 yıl? Diyecekler ki ancak ve ancak surur, ferahlık vardı ya Rabbi. Ben dert görmedim dünyada. Hüzün görmedim ya Rabbi. Bir anlık bile cennet dünyadaki bütün sıkıntıları unutturacak insana. E değer mi kardeşlerim? E şimdi cennet ehli cennete, cehennem ehli de cehenneme girdikten sonra dostlar, cennette olan salih birisi var. Cennete girmiş olan, salih olan bir kişi var. Diyecek ki o salih olan kişi, ya Rabbi ben falan arkadaşımı cennette görmedim ya Rabbi. Ne derdir o? Allah Azze ve Celle buyuracak ki senin o arkadaşın kötüydü, cehennemdedir. Onun yeri cehennemdir. O da salih olan kişi de diyecek ki ya Rabbi cennetteki nimetlerin zevkini, tadını alabilmem için ancak ve ancak o dostumun benim yanımda olması gerekiyor. Ben o dostumu yanımda istiyorum ya Rabbi. Yoksa cennetteki nimetleri istemiyorum ya Rabbi. Falan arkadaşım yanıma gelsin. Ben onu seviyordum diyecek. Allah Azze ve Celle o salih olan kişi kötü olan kişinin hakkında şefaatçi kıldıracak. Şefaatçi kıldırırken ne olacak? Gidecek o kişi kurtulacak değil mi kardeşlerim? Cehennemden alacaklar. Bu karı koca da böyledir. Arkadaşlıklar da böyledir. Efendim anne babalar da böyledir. Kişinin babası cennete girdiyse, evladı kötüyse, Allah izin verirse evladına şefaat edebilir. İman ehli ise. Karı da kocasına ya da koca da hanımına şefaat edebilir kardeşlerim. Gidecekler o kötü olan kişiyi cehennemden alacaklar. Diyecekler ki cennete. O cehennemden çıkınca onun yakınları, onu görenler diyecekler ki Ebuhu şehit, babası mı şehit oldu bunun? Annesi mi şehittir? Hanımı mı şehit oldu? Salih bir ameli mi vardır? Hayır, hayır, hayır. Hiçbirisi değil. Babası şehit değil, annesi şehit değil, kardeşi şehit değil. Salih bir ameli yok. Ya ne oldu bu adam cehennemden kurtuldu, cennete gitti? Diyecekler ki ona lehu sedikun hamim. Onu candan seven bir dostu vardı. Onu kurtardı. Şefaatçi eyledi ona.
Ve o kişi Allah'ın izniyle sadık olan arkadaşının şefaatin sebebiyle cennete girecek. Ve orada işte o ayetin zuhuru, Hasan-ı Basri'nin buyurduğu gibi, işte o kafirlerin orada kalan ne candan seven bir dostları ne de bir şefaatçileri var. Kardeşlerim, biz de yaşamış olduğumuz bu zeminde, sahada şöyle bir dostlarımıza, arkadaşlarımıza bir göz atalım ya. Biz kiminle beraberiz kardeşlerim? Bizi cennete götürecek mi, cehenneme çekecek mi? Hangi dostlarımız var? Hangi arkadaşlıklarımız vardır? Bugün kanka sözleri ile meşhur olan bu arkadaşlık sistemimizi temelini adeta bitirmişiz dostlar. Ancak kahvede, gayrimeşru mekanlarda bir dostumuz olabiliyor. Bizi namaza, hatmeye, zikire, amel ve ibadete sürükleyen, teşvik eden dostlarımız azaldı. Artık sözümüz, kocaların sözü hanımına, hanımın sözü kocasına, evladına geçmiyor. Sana ne sözü. Şunu yapma, sana ne. Şunu etme, sana ne kardeşlerim. Ama Rozi Mahşer'de işte gelecek, bizi candan seven dostlarımız Allah'ın izniyle bize şefaat edecekler. İşte böyle dostlar edinmeliyiz. Düşünelim, kaç dostumuz var? Ya Rabbi, falan kişi yanımda olmadıkça ben cennetin nimetlerini istemiyorum diyecek kaç arkadaşımız var? Allah arkadaşlıklarımızı çoğaltsın inşallah.